Bir kitap. Sevgi hem umut hem de varlık bize. Sevgi ulaştı Mehmet Kılavuz ile. Kur'an'ı sevdiren o. Haçta bana rehberlik yaptıran o. Görevimde her dem o. Bana yol gösteren kılavuz o. Guten Tag dedim. Öğrendi herkes. Sana sevgide ortaktır herkes. Gül yüzlü, gurur duyacak herkes. Seni hayırla yad edecek. Hocam hayırlı olsun.
Evet, başkanımıza yaptığı duygusal konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ya kardeşim, geliyorsunuz bu memlekete hoca olarak, yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, bu millete sevdiriyorsunuz kendinizi. Ondan sonra ağlatıp gidiyorsunuz ya. Oturun oturduğunuz yerde, ne işiniz var ya? Kovan mı var size? Ama tabii işin esprisi, devlette devamlılık esastır. Beş yıl ama ne güzel bir şey değil mi? Güzel bir iz bırakabilmek, şu kubbede hoş bir sada bırakabilmek. Allah razı olsun. Biz arkadaşımızla iftihar ediyoruz. Rabbim inşallah onun da yolunu açık eylesin, istikbalini parlak eylesin. Evet. Şimdi komşuluk hakkı vardır dedik. Gıyasettin Korkut Atay'ı buraya çıkartmamak olmazdı. Hocam bir şiir söyleyecek, öyle tahmin ediyorum. Birkaç kelam da edecektir mutlaka. Komşuluk hukuku var. Alkışlarınızla Gıyasettin Korkut Ata hocamızı davet ediyorum.
Saygıdeğer Ateşe Vekilim, değerli meslektaşlarım, değerli dernek başkanları ve yönetici arkadaşlar ve pek kıymetli hazirun. Ulu Cami cemaati adına, Stirum sakinleri adına hepinizin bayramını en kalbi duygularla tebrik ediyorum. Hocam ile ilgili düşüncelerimi Bir şiirle ifade etmek istiyorum. Hizmet aşkıyla gördüm seni. İlk bakışta anladım sendeki azmi. Gurbet elde senden aldım ilk selamı. Yolun açık olsun candan meslektaşım. Deutschland'da görev yerindi Mülheim. İyi ki de sana yakın oldu görev mahallim. Bir, bir insan ancak bu kadar olur mülahim. Yolun açık olsun candan meslektaşım. Fatih Camisi'nde gönülleri fethettin. Kur'an'ın dev halkalarına halkalar kattın. Farklı mealleriyle gençleri aydınlattın. Yolun açık olsun candan meslektaşım. Özlemini hep çektin Türkiye'deki Muhammed'in. Betül ve Merve ile gurbet yıllarını geçirdin. Münevver yenge ile nice insanların gönlünü fethettin. Yolun açık olsun candan meslektaşım. Hizmet erbabıdır her ergün. Cami hizmetinde koşturur her gün. Hocamızın gidişine çok üzgün. Temennimiz gelen hocayla olmasın hiç küskün. Unutur muyum Essen'de Süleyman hocamı? Anadolu'daydım, yapıldı vedası. Yolun açık olsun candan meslektaşım. Ukde kaldı içimde uğurlaması. Gösterdi Rabbim Mülheim'de likası. Sevindirir onu vuslatı, gam yedirir bana firkatı. Yolun açık olsun candan meslektaşım.
Evet, değerli meslektaşımız Gıyasettin Korkut Ata hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun güzel duygularından dolayı. Evet değerli dostlar, bir şiir dinleyelim. Şiirler de bizi ağlatıyor ama bakalım bu kardeşimiz muhasipmiş. Evet, alkışlarınızla Süleyman Yıldırım'ı davet ediyorum.
Sayın Ateşe Vekilim, hocalarım, yönetici arkadaşlarım ve tüm cemaatimiz, mübarek Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Öncelikle hocam, Bayanlar Kurulumuzun selamını tekrar size iletiyorum. Haklarını helal etmesini istiyorlar. Siz de helal ederseniz seviniriz. Evet, Temmuz iki bin yedide neşe vardı Mülheim'de. Çünkü Mehmet KILAVUZ gelmişti camimize. Yolunu arayanlara, şaşıranlara, şaşkınlara, yolda kalmışlara, yalnızlara, gariplere, ufku kapananlara, arkadaş dost Candaş gelmiş. Beş yıl kardeş oldun, yoldaş oldun. Bayanlara, gençlere, cemaate, çocuklara. Esen grubuna, cumartesi pazar grubuna. Küçüğünden büyüğüne, yürekten candan, candaş oldun hocam. İstemiyor gitmeni tüm cemaatimiz, inan hocam. Bizleri gördüğün zaman gutundak dediğin o anı bizler nasıl unuturuz? Gözü değil, içi ağlıyor tüm yönetimin. İnan istemiyoruz gitmeni hocam. Bütün cemaat razıdır sizden. Bütün cemaat razıdır biliniz sizden. Gönüller hoşnuttur zat-ı alinizden. Derler ki çıkarmayacağız gönlümüzden. Haklarını, haklarını helal ederler cani gönülden. Ağustos iki bin on iki geldi, artık çok derin bir üzüntümüz var cani gönülden. Tüm güzelliklerin sizinle olmasını temenni ediyoruz. Allah'a emanet olun hocam.
Evet, adaşım, adaşım Süleyman Yıldırım'a teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık diyorum. Şimdi şurada daha önce Mülheim'de görev yapmış olan bir dostumuz, bir kardeşimiz vardı. Biz aslında onu, onu da çok geç keşfettik, değil mi? O da güzel bir arkadaşımızdı. Ama elhamdülillah gene onun yerine de güzel bir kardeşimiz geldi, Gıyasettin hocamız. Allah razı olsun. Hocalarımızın hepsi gerçekten birbirinden güzel, değerli ve kıymetli arkadaşlarımız. Şimdi Gürsel hocam bugün mü gitti Sayın Kılavuz hocam? Bugün gitti. Gürsel Turhan hocamızı tanırsınız. Ulu Cami'nin eski görevlisi. Onun şairlik yönü de vardı. O da çok güzel bir plancıydı. Gezi mezi olduğu zaman rehberlik ederdi ama son zamanlarında biz keşfettik onu. Ve güzelliği şuydu, yani hangi saatte nerede mola vereceğiz, nerede yemek yiyeceğiz, nerede namaz kılacağız, nerede ne yapacağız, bütün program halindeydi. Asla da taviz vermezdi. Geride kalan kalsın derdi. Kimse geride kalmaya cesaret edemezdi. Onun o uyguladığı plana da uyardı. Ayrılırken Mehmet Hocama güzel bir şiir yazmış ve okumamı söylediler arkadaşlar. İnşallah okumaya çalışayım. Mehmet Kılavuz Hoca Efendi'ye ayrılık. Kimliği belirsiz bir duygu bırakıyor insanın içinde. Nasıl anlatsam bilmiyorum ki. Geceyi örtü ile tanıdık, sevgiyi kılavuzla.
Susarsın ya hani, deli gibi koşarsın çeşmelere, onun gibi bir şey. Görev en sevdiğim yemek ama nasıl desem, tadı sen, tuzu sendin. Nasıl anlatsam bilmiyorum ki, siz gitmeden ben gidiyorum, nasıl desem nihayet seni Allah'a emanet ediyorum. İzniniz olursa hocama ben takdim etmek istiyorum bunu. Müsaade var mı? Gürsel hocam adına, o şu anda belki de Türkiye yollarında. Hocam şöyle lütfederseniz. Bunu, bunu yazan kadar güzel belki okuyamadım ama onun en azından duygusunu vermeye çalıştım. Evet, bunu da bir köşesinde saklamasını istemiş. Gene bir şiir yazmış. İkisini de Gürsel hocam adına size takdim ediyorum. Evet, şöyle. Evet. Ben de teşekkür ederim, sağ olun. Evet, Gürsel hocama da Türkiye'deki asli görevinde başarılar diliyoruz. Allah ondan da razı olsun. Güzel bir kardeşimizdi, güzel bir insandı. Evet değerli dostlar, şimdi Essen'de görev yapan din görevliler adına Delvik din görevlimiz bizden sonra o da gidiyor onuncu ayda, öyle tahmin ediyorum. O da bizim gruptan. <clears throat> Ramazan Çoban hocamızı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Sayın Ateşem, kıymetli meslektaşlarım, değerli misafirler, kendim ve cemiyetim adına hepinizin Ramazan bayramını en içten dilekler.